Really nigga.
Biliyor musun yapmayı?
Evet.
Oğlum onu bunu boş verin, siz o evi bitirelim.
Aynen dur.
Tamam kanka dur, yemek pişiriyorum, yemek yiyeceğim.
Aga ye. Aga ben de yiyeceğim. Aga kaç tane var? Bu bayağı var aga ben.
Bir tane daha var, dur bunu yiyeyim koyacağım.
Bana da koy ne?
Benim.
Ben insan değil miyim?
Aga sen takıl oraya.
Havadan aldım bak, bu kuşun eti tatlıdır.
Haha.
İyi mi aga?
Ye. Haydi yokmuş yemek.
Allah razı olsun.
Aman.
Aman be, ben çalı çırpıdan yerim ya.
Yedik nanayı.
Ben doydum böyle, Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Güzel miydi? Güzel pişmiş değil mi?
Aga tam böyle Nusret gibi. Aga ete vursaydın kaç kere.
Afiyet olsun. Martı etine vurulmaz ki haram.
Aga yemesini biliyor ya.
Lan domuzunu yeme, yemesi haram da yaşaması değil. Şimdi alaka hiç bilmiyorum ama.
Ne alaka oğlum tamam.
Aynen ne alaka?
<laughs>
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 Ne bileyim söyleyeyim dedim, öyle aklıma geldi.
Bu da bir bilgidir arkadaşlar.
Lan araba nerede?
Ben bir tane arabayı kaçırdım.
Çıkılmış tepeye kadar.
Oğlum ne yapalım, tepede ağaçlar.
Ah, öldür şu martıyı.
Hadi düşebiliriz.
Lan o aga kafama ağaç düştü. Havada yakaladım.
Dur lan dur, gitmemiş.
<laughs>
Bırak martı sallayacağım, akşama martı yiyeceğiz.
Martı.
Ah. Nasıl da tatlıdır bunun eti.
Hadi be koy.
Ha, bir tane daha vardı, onu da ben aldım babuş.
Tamam.
doksan dört tane kalmış. Aha havada avlayayım bir tane daha.
Aman. Oğlum kaç kaç tane kaldı?
Karga eti, karga eti yenir mi?
yüz tane falan kaldı mı? O şeye yapmaya.
Ne?
yüz tane kaldı mı onun bitmesine?
doksan dört.
Ha iyi. Bitiririz onu.
Aşağıda sol altta yazıyor kanka.
Ya bitti sayılır aga.
Ha. Aynen. Bitti sayılır.
<laughs> Emir'in şu.
Kaçtı? yüz.
Bak.
yüz otuz altı mıydı?
beş kere git geldi oluyor. Hesaplarıma göre.
Bak bir tane daha devirdim. Oğlum bak. Tuzak falan filan mı var kanka? Ben ağacı elime aldığım gibi beni havaya atıyor.
Yok lan öyle tuzak mı olur?
Kanka ben ölüyordum bir kere.
Vallahi
<laughs>
Lan arabayı buraya getir Nevzat.
aga dur koyuyorum.
Tamam benim olduğum yere getir. Çabuk ama. Kaç tane ağaç var burada? Vallahi bir, iki,
elli dört tane koyduk aga. seksen iki tane kaldı.
üç, dört tane var.
İyi iyi. İyi koymuşuz.
Geliyorum geliyorum.
Şimdi o seksen iki olacak yetmiş iki.
Sincap avlayayım size.
Fullledim ben baroyu.
Sincap avlayayım size.
Ana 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 ben direkt çeke çeke geliyorum ona.
<laughs> Güzel.
Bak burada bir sürü var.
Nice.
Nice.
Nice to meet you. Ananı avradını.
Aha aha. Aga yemin ediyorum yamyam sesi duydum.
Beyler yanımda iki tane yamyam var.
Neredesin?
Koş koş koş.
Aa evin orada.
Gel buraya, seni gidi yamyam ananı. Karı mısın nesin sen?
Oha! Oha! Emir kaç!
Oha.
Üç ananı.
Emir kaç!
Saldır saldır bana.
<laughs> Üç kişiye daldım.
Emir kaç!
On beş kişiye saldırdım.
Aga ben iki ve bir atıyorum.
Ölmüyor be, ölmüyor. Ölmüyor. Evi de indirdik birazcık ama.
Kaçıyor kaçıyor.
Çocuk musun nesin be, sana bir şaklatırsam.
<laughs>
<laughs>
Lan alın şunları yakalım. Ölmemiş bu bak. Bu ölmüş. Alın yakalım, zırh yaparız.
Emir öbürü nerede?
Aga hepsi öldü.
Bende bende.
Aga üç tane vardı.
Tamam eve götürdüm. Yakacağım. Gel.
Aga dur ben bacaklarını falan koparıyorum.
Cızbız yapacağız şimdi.
<laughs> Cızbız.
Ha bacaklarını kopar aynen.
<laughs> Cızbız.
Aga Nusret gibi vuruyorum onu şu an.
Aa, yetmiş bir tane kaldı beyler. Hızlı oluyor. Hızlı yaptık. Yarısını bitirdik. Yemek lazım ona da söyleyeyim. Harla şunu harla.
Allah Allah. Koydum ben koydum.
Allah abi. Koydun mu?
Ha.
Kanka bana da lazım. Bende. Bende mavi deri var.
Aga benim hiç...
Allah kafasını kopardım.
Oğlum duvara vuruyorsun. Az önce duvar sallandı.
Kim?
Az önce duvar sallandı.
Onu ben alayım be ben.
Yine sallandı.
Kanka evin şaftı kaydı zaten, bırak.
Kemikleri alayım ben.
Tamam siz yemekleri yiyin. Ama bana da bırakın kemik.
Heh, iyi tamam. Ben doydum.
Aga ben yemedim.
Tamam bak benim etim var. Yerseniz döverim.
Aga o benim. Bacağı ben koydum.
Yok bacağın altına var. Kuş eti koydum ben.
Kuş eti.
Ne yapayım?
Dur ben bir tane daha koydum.
Havada havada indirdim kanka baltayla.
Oğlum abi baskın yaptılar birden he.
İşte bir baktım Emre.
<laughs>
<laughs> Kalk kalk bağırıyorlar.
Üç tane sarmış etrafını koşturuyorlar. Ye bak bu senin.
Abi korktum. Bir iki tane tamam.
Haydi o benim.
Üçüncüsü bir geldi kalk yaptı.
Ben gidiyorum su içme. Ya da dur
Nereden biliyorsun?
Oğlum ben bunlar bak.
kendime kola çekeyim şuradan.
Aga bunlar söyleyeyim bir gece bir saldıracaklar bize.
Oğlum bak. Şimdi tehlikeli değil.
Kim lan onlar?
Onun kafasında sopalı olan Ahtapot Necmi var ya.
<laughs> Doğru.
O çok, o çok tehlikeli.
Aga a- a- arabaların ikisi de orada. Ha.
Tamam ben gölden su içeceğim.
Aga ahtapot Necmi'ye bomba atalım.
Ahtapot Necmi. Ben bir yıkanayım da ekran içindeyim.
Hadi beyler biraz seri. Bu ne cesareti ya Rabbi, seni tanımak istiyorum idim.
Gölde de yıkanılmıyor ki. Bir baktım Emir'e.
<laughs>
Aşağı çok indiriyor lavukları.
Aga ben bir girdim ikisi de bana saldırdı.
<laughs>
Ben, ben arkadan çaktım.
Biz Barış'la ar arkalarını yaptık bir şeyler. Zaten elektrik çarpmış gibi oldu.
Kız ama sıkılırsın.
Oğlum var ya. Bunların bir kabile reisi var. <laughs> Aman Necmi.
<laughs>
Emir'le denk geldik bir kere. Hatırlıyor musun, sırtında şey taşıyor.
Ama hatırlıyorum hatırlıyorum.
sekiz tane kol mu ne bacak mı ne var?
O ne lan öyle? <laughs>
Ahtapot ne?
Ahtapot Necmi işte.
<laughs> Eyvah. Lan ne oldu birden?
Hadi al şunu al.
Hava aydınlandı. Oyunda bug buldum. Bak buraya yürüyorsun. Oyun kararıyor, bir dönüyorsun açık. Lan çubuk falan da toplayacağım ben biraz.
Ev neredeyse bitti oğlum. Bayağı hızlı olduk.
Tamam götürüyorum.
Dur.
Aha yamyam.
Yine mi?
Hani?
Aha aha. Aga iki tane gelmiş aga.
Yeminle iki tane yamyam.
Kovalıyorum kovalıyorum. Burada burada.
Ben de bir tanesini oğlum.
Kafasında bir şey var lan bunun.
Oha.
Gel buraya sen buraya.
Kanka bu ölmüyor.
Oha boss. Aga boss boss.
Ahtapot Necmi.
Aga arkadan geldi, arkadan arkadan.
Ahtapot Necmi geldi.
Arkadan geldi. Aha üçüncü de geldi.
Kanka üç tane.
Aga kız geldi kız.
Geber lan şerefsiz. Memeler boş kaldırmış, memeler boş.
Nasıl şey? Emir'in kafayı gördün mü? Lan bir tanesi gitti.
Aga şunu götür, herkes eve götürsün, yakalım bunları.
A Ahtapot Necmi bende. <laughs>
Aha, aha bir tane gördüm aga.
<laughs>
Aga koşuyor koşuyor.
Aha evin orada aynen koşuyor.
Aga o benim.
Gitti. Gitti gitti. Kanka ilk kolunu bacağını koparalım.
Aga şimdi koparmayalım hiç.
Siz gidin ağaçları getirin, bura bende.
Gelsenize lan.
Ağaçları getirin Emir siz. Bura bende.
Bir dakika.
Dur aga dur. Kıracağım onları, ben geziyorum şu an tepelerde.
Tamam ağaçları getirin kanka ev.
Aga ahtapot Necmi'yi bulacağım. Aha, aha, aha. Aga gördüm gördüm gördüm. Gel lan buraya. Aga aga dört tane kolu var lan.
Aga.
Kanka Ahtapot Necmi.
Aga elinde bir şey var bunun. Kaçıyor kaçıyor. Kaçma lan aga, eve doğru kovalıyorum.
Ne?
S- sıkıştırın sıkıştırın, eve doğru geliyor. <laughs>
<laughs> Nevzat'a bak. Aga. Aga Nevzat'a bak.
Aha.
Ee, gitti ve gitti, aşağıdan dolandı gitti.
Nerede lan o? Aga,
Basalım akşam orayı.
aga onu ulan kovaladım lan onu.
Şafak baskını.
<laughs>
Aga basarız vallahi basarız. Neyse aga devam bak, altmış iki tane kaldı, çok az kaldı.
Evlerini basalım onu. Aga dur.
Nevzat sen git getir. Ben doğruyorum onların kafasını bacağını.
Dur su, suyum şey yapsın. Aga bayağı güzel oldu ama ya.
Aynen.
Videonun başlığı da çıktı kanka.
Yamyamlarla come on.
Ahtapot Necmi. Ahtapot Necmi.
<laughs>
<laughs>
Ne be, bunun bacağı kopmuyor. Ha? Kelle paça kim istiyor?
Ben.
Tamam.
Aa, karnım acıktı lan.
Ya yapıştıracağım ben şimdi. Ya
Aga.
Dur ben de yapayım.
ben bunların ilk ne var ne yok toplayayım. Gelin lan bunların bacakları kaldı.
Aga elli dokuz tane kalacak şimdi aman.
Yardım edin açık be.
Aga yiyorsa bu gece ayakta kalalım, gelsinler kapışalım.
Aga yemek mi dayanır be? Kol bacak mı dayanır buna?
Kanka ben yaktım ikisini. Bak burada kol var. Onları da yaparsınız. Işık yapayım mı eve?
Yap fark etmez.
Kanka şu yeni eve yaparım be. Boşa gitmesin.
Arabayı getir arabayı.
Oğlum ben...
Aman bu ne? Yerle yerle yerle.
Aha, aha geldi. Geldi. Lan.
Aha kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Emir.
Onu ne oldu ne oldu?
Sıkıştırdı. Kafasının altını açacağım.
Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
Dur dur kafasının altını açacağım. Aha yukarıda yukarıda.
Allah!
Yukarıda oğlum ben.
Oğlum bu ne lan? Bunlar kaç tane?
Ben yukarıdakini kovalıyorum.
Vur Emir vur. Ölsün.
Şerefsiz. Allah seni alsın. Allah seni yok etsin.
Kanka sen onun kemiklerini ayır.
Başka yamyam yok mu? Aha. Yokmuş.
Aga az önce burada vardı. Koştudu.
Gördüm aga onu ben. Neyse aga hiç çaktırmadan devam et.
Beyler zırhım hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi.
Bakayım neresi?
Dur bakayım ben nasıl yapılıyor bakacağım şimdi çözeceğim.
Kanka kemikleri koyuyorsun, klot koyuyorsun sonra. Kemikleri koyabildiğin kadar koy.
Ne, nereye koyuyor onu?
Sağ tık yapıyorsun kanka kemiklere.
Aga B'ye basıyor.
Hayır, I'ya basıyorsun kanka. Alt tarafta kemikler var.
Bende fazla şey yok. Kemik yok.
Onlara sağ tık yapıyorsun. beş altı tane falan koyuyorsun. Zaten bir süre sonra koymuyor. Sonra klot koyuyorsun kanka.
Anladın mı? Aa!
Nokta.
Aga aldım yamyamı ateşin içinden koydum kenara bir koydum yanmaya başladı.
<laughs> Dur doğrayayım şunu be.
Aga ben Aga ben yapamadım.
Sıcak sıcak.
Aga boş verin siz şimdi. Şu evi bitirmemiz lazım bak. Uzadı iyicene.
Kanka gel. Ye. Al buradan kol bacak al.
Dur aga bir, bir, bir tutam bir şeyler yiyeyim. Yok, yok lan ben aç değilim aga.
At onun şeye, kemikleri çıkıyor onun. Lan arabayı getirdin mi sen Nevzat?
Aga. Ben Emir'e
Tamam alıyorum ben.
Hadi. Hadi beyler yine devam işte seri.
Bunlar bizim dengemizi bozamaz.
Aynen öyle.
Lan oğlum oradaki ağaçları kesin ilk önce aynen.
Şu kalın kalın kes, kalınları falan keserim aga, onlar da fazla çıkıyor.
Tamam siz onları koyun, ben bunu keseyim.
gelin o.
Aga ikinciyi ne, ne yaptık ki? İkinciyi alıyorum ben o zaman. İkinci nerede?
Kanka benim yanımda.
He iyi o zaman.
Bak ben bunu doğradım. Üstüme düşme.
Bir.
İlk, ilk bir tanesini dolduralım, ondan sonra ikinciyi de doldururuz.
Tamam.
Emir bak ben bunu kırıyorum, su içmeye gideceğim. Suyum az.
Benim suyum full değil, hemen biraz az.
Bak.
Kanka kaplumbağa avlayalım mı sonra?
Aga bende var kaplumbağa bir tane.
Yaparız.
Lan o zaman şey yapsana.
Su arıtma şeysi.
Dur. Aynen.
Suluk.
Aga göl, göletimiz var, ne gerek var şimdi şeye?
Lan.
Yam yam mı?
Yok aga. Kafama
Oğlum burada var, buradakileri neden almadın?
kafama ağaç düştü.
Topluyorum kanka, yardım ediyorum ben. Bak burada var bir tane. Oha lan, ağaçtan altı tane çıkmış.
Bir, bir tanesini doldu.
Ben getir.
Tamam buna koyuyorum. Tamam dolana götür. Bak bir tane keselim Emir, bitiyor zaten.
Ne bitiyor?
Gel şunu indirelim. Kanka tavşan derisiyle bot yapılıyor. Onu biliyorum.
Allah.
Hmm. Benim enerji bitti kanka, vur.
İyi. Hadi. Hızlı hızlı seri seri.
Tamam. Ha iki tanesi sen, iki tanesini ben. Oo bak iyi tarafa düştü. Aldım kanka.
Ne?
Aldım. Tamam şimdi sen götür bunu, yeter bu kadar. Dur.
Dolmadı da oğlum. Ha doldu, dur.
Kanka doldu.
Biriniz kal. Ben şeye git. Arabayı getirdim.
otuz sekiz tane kaldı.
Getiriyor.
Hemen keselim kanka şuradan. Nevzat gel buraya.
O otuz sekiz olacak, yirmi sekiz.
Ayrı ayrı keselim hemen. dört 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 biter. Ben bir de su içeyim gölden şunu kestikten sonra.
Hadi be koysana.
Önemli. Ah aga beni vurmuyor şu an susuzluktan ben bir şey içeyim. Aga kafama ağaç düşüyor. Ya.
Ben düşürdüm.
Ne? Fark etmedim.
Araba nerede? Oğlum arabayı çok uzak yere koymuştum ben. Dur hemen yakınlaştım.
Şey kaldı, yirmi yedi tane kalacak.
Aa bak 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 havaya uçtum, gördün mü?
Aynen aga.
Ee suyun içinde vardı, sen aldın mı onları?
Aynen. Orada var bir tane bak.
Hadi hadi hadi.
Oo. Aha. Lan.
Bir şey oldu aga içince.
Aynen.
Böyle geri atıyor kendini, canın gidiyor.
Aga bak şu son üç böyle üç arabaya bitiyor şu. Tahminlerime göre.
Aga bizi kimse Bir tane.
Ne?
Ben ikinize de yardım edeyim kanka. Arabalar sizin olsun. Hem taşımaya hem şeye.
Ananı satayım, kafama düştü bir şey.
Bak bu araba doldu. Ben onu götürüyorum. O doldu doldu. Götürüyorum ben onu, siz yerine koyun.
Daha dolmamıştır aga. Dur deneyeyim.
Doldu doldu aga, almıyor.
Doldu mu? Almıyorum, tamam.
Doldu kanka, almıyor.
Tamam, no.
üç, altı, dokuz, on, on bir tane var.
on bir.
Bir araba on bir tane alıyor işte.
Tamam işte o zaman on altı tane kalsa. Tabi işte sen getirdiğinde bitiyor ev.
Aynen o arabayı getirin.
Ah, parmaklarım yoruldu.
Kanka on altı tane kaldı. Arabaya mecbur getiriyorum.
Tamam getir.
Getir.
Lan o arabayı fullleyin. İki tane daha ağaç keseceğiz.
Ben fullledim arabaya aga. Koydum baya. Emir sen de koy aga.
Bu da fullendi.
Kanka gelin şunu keselim hemen.
Tamam getir sen. Getir getir getir. Koydum onu. Emir hiç gitme.
Ya bak ileride de var, bak ileride de var. Koydum arabayı şuraya hemen.
dört, dört, sekiz, on bir işte aynen.
Al onları, ben bunu kesiyorum.
Bunda da on bir tane var. Bu da full.
Tamam.
Getir lan.
Ben keseyim bunu, ne olur ne olmaz, fazlalık olsun. Lan iki arabayı fullleyelim, öyle gidelim, fazla bir şeyler daha yaparız.
Emir gitti bile.
Ben gittim aga.
Tamam Emir şimdi ip yap.
İp, ip var zaten oğlum, neye yapacağım?
Ya şey işte be.
İp var aga bende. Aga daha ev tamamlanmadı. on tane lazım.
Kanka on tane mi kaldı? sekiz. Tahminimce altı ya da dört kalacak.
altı kalacak, altı değil. Aynen altı kalacak.
Getir.
Aa yamyam. Emir yamyam.
Nerede lan? Nerede nerede? Aha Emir Emir.
Bak Emir.
Aa, havaya fırladım.
Aa Emir uçtu.
<laughs>
Sen kimi havaya fırlatıyorsun? Senin çarpma lisi seni. Tipe bak, takla atıyor bu.
Ne yapıyor lan bu? Yere falan vuruyor aga.
Aga işbirlikçileri çağırıyor bence.
Kafayı yemiş. Öl, öldü tamam. Dur lan dur. İçeride ayıracağız. Git Nevzat sen
Oğlum
Arabayı alın.
şeyi getir.
getirdiniz bir şeyi.
Hayır.
Arabayı.
Oğlum neden getirmediniz?
Yamyamı gördük koşarak geldim.
Ben yamyamı gördüm direkt koştum.
Ben de.
Ama ne gerek var? Neyse.
Kanka bak.
Aga dur ben bir şeyler yiyorum.
Tamam iyiyim, ben arabayı alıyorum.
İyi.
Lan bence bir tane daha keselim. Fullleyip gidelim.
Aga şimdi
Ya sallama oğlum, getir getir. beş tane kalmış zaten.
buna nasıl tırmanacağız lan?
Aga merdiven yapacağız daha.
Aldım ben aga.
Nevzat'ın aklına geleni diktik direkt.
Ya da
Aa yalnız biz daha evi... Aa, kuş lan.
çoğu mu gitti lan?
Hadi gel.
Ben bir yemek.
Dedim ben oğlum.
Lan buna teras da yaparız şimdi.
Bence abi.
Aga zaten teras oldu resmen. Anasını satayım, içinde kaldım.
Aha bitti lan. <laughs>
<laughs> Abi ya.
Lan kol alacak varsa gelsin al.
Ciddi mi içinde kaldı?
Biliyorum aga, fark ettim. <laughs>
Aga ben buraya kırıyorum.
Hayır lan.
Lan kırma kırma.
Lan hayır.
Aga nasıl çıkacağım? Oğlum. Abi salak mısınız ya?
Kırarsam.
Lan biz ne yaptık?
A, ulan gerizekalı içindeyim. Abi yok böyle bir şey ya. Ye, kıracağım ki siz hiç umurumda değil.
Oğlum bak o kadar uğraştık, yapma bari bir yerden kır.
Bir yerden kıracağım zaten.
Emir kırılıyor. Bütün ev kırılıyor.
Tamam gel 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 kırdık gel.
Çabuk koy koy koy. Emir git şuraya, çık şuradan.
Geçemiyorum oğlum. Geçemiyor.
Lan ben nasıl geçiyorum oğlum?
Abi ben geçemiyorum.
Abi ben de geçemiyorum.
Aga ben <laughs> geçiyorum.
Aga sevmem.
Allah belanı.
Aga eline odun al. Aga odun alınca geçiyorsun. Eline odun al geçiyorsun. Geç geç geç. <laughs> Oğlum ben buradan da geçerim şimdi kesin.
Haydi kaldınız ikiniz de şimdi.
Bara. <laughs>
Aga.
Ay. Yıkalım be, dikeceğiniz eve sıçayım, yıkalım.
Gel gel şurayı kırıyorum gel. Geçer şuradan.
Oğlum bak.
Ananı ananı.
Al işte <laughs> abi ya. Al işte ya. Kafanıza sıçayım sizin ben.
Ulan bari save alaydık ya.
Ulan ulan sen içinde kaldın.
Sakın kıracağım
Abi yok böyle şimdi.
İçinde ne arıyorsun?
kıracağım diye.
Neyse. Neyse. Neyse arkadaşlar bir
İçinde ne
Kırıyorum kırıyorum.
videomda dur bitireyim videoyu.
arıyorsun? Bitir şu bölümü ya. Başlayacağım yapacağınız işe.
Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videonun sonuna like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay.